Merhaba arkadaşlar, Ziraat Yüksek Mühendisi Mehmet Şirin YILDIRIM. Biliyorsunuz arkadaşlar, birçok videomuzu budama hakkında çektik. Budama üzerinde çok durduk. Budamaya çok önem verdik. Özellikle budama konusundan en ince ayrıntılarına kadar anlatmaya çalıştık. Bizim için arkadaşlar bu işin temeli budamadır. Budaması düzgün olmayan bir ağaca ilaç atsanız ilaç fayda etmez. Gübre atsanız gübre fayda etmez. Bölgenin iklim koşullarına göre kendini koruyamayan bir ağaç, bölgenin iklim koşullarına göre kendini gölgelemeyen bir ağaç, maalesef istediğiniz kadar ilaç atın, istediğiniz kadar uygulama yapın, fayda görmeniz zor arkadaşlar. O yüzden budamayı çok önemseyip ona göre videolar çektik arkadaşlar. Ve budama sezonu da şimdilik bir araya girdi. Ocak ayına girdik. Havalar eksiği gösteriyor. Havalar eksiği gösterdiği bir dönemde de budama yapmanın hiçbir mantığı yok. Budama yapıldığı zaman da zaten eksiye girdiğinde dondan dolayı ağaç zarar görür arkadaşlar. Şubat Mart ayında yine budama videolarına devam edeceğiz. Değinmediğimiz noktalar varsa onları yine anlatmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar Ocak ayında biliyorsunuz taban gübresi atılma dönemi. Şimdi gübre hakkında biraz konuşmak istiyorum. Taban gübresi, bakın arkadaşlar adı üstünde taban gübresi. Yani tabana atılan gübre, dibe atılan gübre. Niye taban gübresi demişler bu işe? Taban gübresi hareketsiz bir gübre. Nereye atarsanız orada duran bir gübre. O yüzden yani bunu derine atın ki ağacın kökleri oradan faydalansın, o gübreden bir fayda görsün. Ve içerisinde genelde de fosfor içerikli gübrelere biz taban gübresi diyoruz. Şöyle gösterelim arkadaşlar, bakın. Şu derinlikte bir arazi, şu derinlikte yapılmış bir şeyde taban gübresi atsanız da bu doğru bir uygulama değil. En az 20-25, en az o da 30 santime kadar da derinlikte açabilirsiniz çukurları. Ama şu şekilde kendinizi yormanıza gerek yok. Biraz derin olması lazım. En az 20-25 santim derinlik olması lazım. Çünkü bakın yakın sürümden dolayı bu kadar üstten o kadar sürülüyor ki üst bölgede kök yok. Ağaç kökü yok. Bizim fıstıklarımızın kökü en az 25-30 santim üstün toprak altında. Yani kılcal kökleri sürümle ister istemez kuraklıktan dolayı, şeyden dolayı, aşırı sürümden dolayı arazilerimizde böyle kökler biraz daha derinde oluyor. Su arayışından dolayı. Yani bunları dikkate alıp gübreyi öyle verelim. Şu şekilde de bazıları da şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki ben fırfırla attım, bilmem şunla attım. Toprakta sonra sürünce zaten o derine gidiyor falan filan. Öyle bir şey yok. Eğer siz otlara gübre atacaksanız otlar güzel beslensin diye o şekilde atın. Ama emin olun ki hiçbir faydası yok. Boşu boşuna taban gübresini öyle atmayın. Taban gübresine kasıt nedir? 18-46, 20-20, 3-15, 3-10, 3-20, 4-15. Yani birçok firmanın birçok taban gübresi var.
Bunların hepsi de derine atmanız lazım. Fosforlu gübrelerin yani taban gübrelerin hiçbiri üstten atılıp da yok üstüne süreyim de toprağa karışır zaten dibe gider diye bir muhabbet yok. Siz bunları kesinlikle dikkate alın. Gübre attığınız zaman en az 20-25 santim derine atın. Ve gübreleme ile ilgili de birçok bilgi daha vereceğiz arkadaşlar. Şu an sadece taban gübresi atılma dönemi olduğu için taban gübresi ile ilgili konuşmak istedim. Sizin de sorularınız varsa yazın arkadaşlar. Ben telefon numaramı da paylaşıyorum. Ağaçlarla ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa bunları da sorun arkadaşlar. Bir de bakın arkadaşlar, bu şu çok önemli. Bak bunu doğru yapmışlar bakın arkadaşlar. Şu arazi, bu şu gölgenin düştüğü son noktadan biz gübreyi uygularız. Bazılarını görüyorum ama şuraya açmışlar, şuraya gübre atıyorlar. Şu mesafede kazın odun dışında bir şey yok. Odun dışında başka hiçbir şey çıkmaz arkadaşlar. Odundan da bitki beslenemez. Onlar bildiğiniz şu dallar gibi bir şeydir. Bunun asıl kökleri bu ince kılcal kökler var. Böyle beyin sinir damarları gibi. İnce ince o köklerden beslenir. O kökler de bunun en az 25-30 santim derindedir arkadaşlar. Ona göre taban gübremizi verelim. Şimdilik Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü siz videolarımızı beğendikçe, kanalımıza abone oldukça daha çok video çekebilelim ve birçok insana ücretsiz hizmet vermiş oluruz sizin sayenizde. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.